Tanımıyorsan beni fancık dinlemeden yargılama. EKE piyasanın amına koyacak olan adam. Ben ne kadar konuşsam da kapatacaksın, dislike'a basacaksın üstadını tanıyamadan. Fanlarını topla sikik siz hepiniz, ben tek iki verse sikiş nasıl olur herkes bunu görecek. Mete Erpek sübyan ortamını kovalayıp da parçalarda kesilme la yer altına erkek. Ağır abi olmuş herhal idolü Sedat Peker, diss attığımı söylemeyin yoksa tetiği çeker. Önüne geleni sikiyorsun da kusura bakma Joker, senin yarrak silah olsa bile her atışın seker. Ben yaranı kanatırsam çözülmez sargıların, girdiğinde götüne piyadenin kargıları. İstilaya kurban gider kurtaramaz yancıları, mıntıkamdan pancı sokarım Eskişehir yankılanır. Osmanlı torunu anaya sövmez kelle keser, çölde cenkle savaşırken ufak yelden eser körpe. Bu beyinleri battle diye diste yıka ötlek ve padişahla tek noktanız büyütüğünüz götte. Asardan darbe yemek söyle nasıl duygu, benim bütün punchlar ihsaç yani senin göte uygun. Bu şafağın familyasını çözdüm yer altından kaçıp gökyüzüne çıkarken evrim geçirmemiş maymun. Git kendini Rhyme Bloss sikik tarzı değiştir, o mikrofonda gevelediğin liriklerini geliştir. Doğruları konuşmayıp ezik diye dönmüyorum dersen ki yuttuğum tüm punchlarımı geviş getir. Şimdi güncelleyin son durumu, dislike'lasın beni gidip tembihle fan boyunu. Bilmeli mi bilmiyorum, tek başıma bir saatte yazıp 10 dakikada girip amınıza koyduğumu. Ulan Joker, iyi ki senin dostun değilim, yoksa 250 grama beni de satardın. Ki 300. <laughs> Ulan sen git de manitanın ayaklarını öp lan. Kes, kes, kes abi kes.